Dikkat edin, evlerin en zayıfı örümceğin evidir buyuruyor. Evlerin en zayıfı örümceğin evidir. Niye örümceğin evi en zayıf olan evdir? Pamuktan daha zayıf yapıldığı için mi acaba? Hocam bir belgesel var, izlemenizi özellikle tavsiye ederim. Kur'an mucizeleri diye baktığınız zaman bu ayeti tefsir ettikleri örümceğin evi niçin en zayıf ev? Çünkü örümcekler, dişi örümcek çiftleştikten sonra erkek örümceği öldürüyor, yiyor. Öldürüyor, yiyor. En zayıf ev onun evidir derken, yani evin sağlamlığı, üstünün, çatısının, duvarının sağlamlığı değil. Pamuk gibi olması değil. Evin asıl zayıflığı karı kocanın evde geçinemiyor olması. Kadının kocayı, kocanın da kadını alt etmeye çalışıyor olması, yok etmeye çalışıyor olması dünyadaki en zayıf evdir diyor Allah Celle Celaluhu. Eviniz güçlü mü, zayıf mı? Hanımınızla ne kadar iyi anlaşıyorsunuz? Ne kadar güzel ibadet ediyorsunuz? Ne kadar birbirinizi seviyorsunuz? Ne kadar birbirinize kol kanat gerebiliyorsunuz? O kadar eviniz sağlam demektir. Ama ne kadar çok kavga ediyor, ne kadar sırt çeviriyorsanız o kadar da evimiz zayıf demektir. Allah zayıf evlerden korusun evlerimizi inşallah. Peki o zaman en kuvvetli ev hangi ev oluyor? En zayıf ev örümceğin evi olunca hangi ev, hangi evde dışarıda Allah'ın nurunu yaymaya çalışıyor, mücadele ediyor, Allah'ın ve Resulünün yanında dimdik duruyorsa o evde en kuvvetli evdir buyuruyor. Hangi evde ümmetin derdi konuşuluyor, deva bulmaya çalışılıyor ise, hangi evde komşuların derdi konuşuluyor, yahu bu komşuya nasıl el uzatabiliriz acaba deniliyor ise, ya bu memlekete nasıl bir huzur getiririz acaba deniliyor ise, hangi evde akrabaları için kafa kafaya veriliyor, karı, koca, çoluk, çocuk, ya bu akrabamıza nasıl yardımcı olabiliriz acaba diye dertleniliyor ise, o ev evlerin en kuvvetlisidir buyuruyor. Ama o evde ümmetin derdi dertlenilmiyor, sokağın derdiyle dertlenilmiyor ise, o dışarıya kapılarını kapatmış, mücadeleden kaçmış, sadece kendi keyfini düşünüyorsa, işte o ev en zayıf evdir diye ifade ediyor.
Kauye kaŋ girgin yaw fo ka.
Ay ga miila i go bine hasaraw ra.
Iri ma koy iri m'iri sijiri sintina te da araŋ, iri ma du ga di hay kaŋ no ga ti bine hasarawo. Araŋ soola, iri ga ba ga sintin. Afo, ihinka,
Hangar yango. Hangar yan sintina. Canjo. Canjo sintina. Tape. Zanka wan siri sintina la tumi da siri sintina. Sintin.
Ay ma ta Ali. Kore wai funa non mor. Ikagir ga sina shago. I ay go ga fatal keti. Irba funa bar mai go koy kore be mtikina. Ago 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 ago. Kalagiyat. Kaji action.
அஸ்ஸலாமு அலைக்கும். என் பெயர் ருக்கையா. நான் கடல்ல மீன் பிடிச்சிய என் போட்டை பத்தி பேச போறேன். என் போட் என் குடும்பத்துல ஒருத்தர் மாதிரி. என் போட் பிடிச்சிய மீனை நான் விற்சிய கொஞ்சத்தை விட்டு கொண்டாங்க. அதால வர சல்லியில என் படிப்பையும் என் தேவையான வேலைகளையும் நான் செய்தேன். என் போட் மீன் பிடிச்சால் பாத்திமாடு உமாக்கும் நான் போட்டை கொடுக்கிய நானும் சந்தோஷப்படுகிய.
Filmi Tiriyete. Përshëndetje, unë jam Mirsade që Ashoko M. Asaj shoko M, për në të vërtet, është pjesë e familjes sonë. Kur ata erdhën ne me vënë një shumë anë mose, prandaj nuk e di, po shumë i lumtur jam. Nana ime me ata shumë kjo bëgja, po s'ka kole, se ata në vishëm që po lepen. Sa në fazi i vendin në shkollë po shkoj, po e në mi lutë me zitën shumë po kënaqe. Ejani, ejani, hajde të ta që shok të tjere kam.
Batarım bora, batarım bora. Ömür boyu iyiliğin filmi.
Ben Ayşe. Burası bizim evimiz. Bir sabah kapımız çaldı ve bir zarf bıraktılar. O günden sonra zarf her ay gelmeye devam etti. Benim kardeşim, abim, ablam ve babam yok.
Biz varız.
Zarfın içerisinde ne olduğunu görmedim. Ama artık büyüdüm. Ne olduğunu anlayabiliyorum. O zarfın içerisinde beni her gün okula götüren abim, soğuk sığımını sürten ablam ve evimizi ayakta tutan babam vardı. Çünkü siz onların yokluğunu hissetmeyelim diye bize o zarfı gönderiyorsunuz ve hiç unutmayacağım. Ben şimdi gidiyorum ama misafir olmak isterseniz ben hep buralardayım.
Ne yapsak acaba gidelim mi? Hadi elimizden geleni.
Bu film iyiler yaşadıkça hep devam edecek. Küçük büyük demeden bu hikayenin bir parçası olan herkes Ali, Rukaye, Mirsat, Ayşe ve bütün yetimlerin ömür boyu kahramanı olacak. Yetim gülerse dünya güler. İHH.
Birinin hayatını değiştirmek ne kolaymış.
Daha kaç çocuk var?
Oho, bayağı var. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Enes koş Enes.